Herkese merhaba arkadaşlar. Elektrokimya konusunun son kısmının yani elektro, elektroliz kısmındaydık arkadaşlar ve en son suyun elektrolizini e, görmüştük. Şimdi birkaç örnekle daha e, devam edelim. Hofmann voltametresinde bir miktar su yirmi amperlik akım ile dokuz yüz altmış beş saniye sürede elektroliz ediliyor diyor. Buna göre voltametrenin katodunda biriken gazın hacmi normal koşullarda kaç volttur demiş. Şimdi arkadaşlar Hofmann diyor ya, Hofmann dediyse eğer suyun elektrolizi gelecek birincisi aklınıza. Katotta biriken gazımız hangisiydi gençler? Hemen bir hatırlayalım. Siz neyi elektroliz ediyorsunuz? Suyu elektroliz ediyorsunuz, öyle değil mi? Suyu elektroliz ettiğinizde iki, hidro, iki mol hidrojen gazınız, bir mol de oksijen gazınız mı açığa çıkıyordu? Bak şimdi ezbere gitmeyin gençler. Hidrojen neydi? Burada artı bir yüklü, oksijen ise eksi iki yüklü müydü? Bakın gençler burada elementel halde oldukları için ikisinin de yükü nedir? Sıfırdır. Hidrojen artı bir yüklü olduğundan dolayı birden sıfıra indirgenmiş. Oksijen de gençler eksi ikiden sıfıra yükseltgenmiştir aslında. Yani sizin burada katotta oluşan, katotta oluşan olayınız ne? Hidrojenin indirgenmesi değil mi? Çünkü katotta indirgenme gerçekleşiyordu. E ben indirgenme tepkimemi bir yazmak istiyorum hemen. dört hidrojen artı dört elektron diyeceğim. Ve iki mol hidrojen gazım açığa çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bana neler verilmiş gençler? yirmi amperlik akım ile dokuz yüz altmış beş saniye sürede elektroliz ediliyormuş. Benim bir formülüm vardı. O da neydi? Q eşittir I çarpı T değil miydi gençler? Değil mi? O zaman ne dersiniz? yirmi çarpı akımım çünkü yirmi ve dokuz yüz altmış beş saniye boyunca ne yapıyormuşuz? Devreden akım üretiyormuşuz. O zaman gençler buradan yükünüz sizin ne gelecektir? on dokuz bin üç yüz kulomb mu gelecektir? Kulomb gelecektir. Ve ben buradan devamında ne biliyorum? bir mol elektronum doksan altı bin beş yüz kulomb ne yapıyordu? Ee, doksan altı bin beş yüz kulomptu, öyle değil mi? Elimdeki kulomb miktarı ne kadar? on dokuz bin üç yüz kulomb. Şöyle. Kaç mol elektrondur diyeceğiz. X'imiz ne gelir gençler buradan? sıfır nokta iki mol elektron gelmez mi? Bak elektron miktarını ne bulduk? sıfır nokta iki bulduk. Elektron miktarını getiriyorum. Elektronun altına yazıyorum sıfır nokta iki mol diye. dörde sıfır iki arkadaşlar bakın dördün kaç katıdır sıfır iki? Kaç kat elektron almışız biz yani? sıfır nokta sıfır beş almamışız. Almamış mıyız? sıfır nokta sıfır beş mol almışız, öyle değil mi? Bize ne diyor? Katodunda biriken gazın hacmini soruyor. Şimdi Şöyle düşünün. Eğer siz buradan sıfır sıfır beş alıyorsanız buradan da sıfır sıfır beş almayacak mısınız? Yani buradan da sıfır sıfır beş kat aldığınızda oluşan nedir gençler? Şuradaki sıfır bir mol değil midir? sıfır bir mol H iki gazı toplanacak katotta. Peki ben buradan molümü buldum artık. Litresine geçemez miyim? Ne dersiniz? bir mol elektron değil, bir mol yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyordu normal koşullarda. O zaman sıfır nokta bir mol kaç litre hacim kaplar dersek eğer bir virgül sola gönderiyorsunuz, iki nokta yirmi dört litre hacim kaplar dersiniz. Gençler cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu diyeceğiz. Bu kadar. Evet, hemen devam ediyoruz. Bakın güzel bir soru var yine. Şöyle. Şimdi gördünüz, dediniz ki bu ne? Hocam bu ne? Arkadaşlar bakın aslında soru zor bir soru değil. Basit bir soru. Sadece burada ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Gençler diyor ki sistemde A tüpünde bir sürede altı V altı volt hacimde gaz birikmekte. Pardon, altı V hacimde gaz birikmekte. Buna göre aynı sürede B ve E tüplerinde gaz hacmi kaçar litredir diyor. Şimdi artı kutup neydi? Anot. Eksi kutubunuz neydi arkadaşlar? Katot değil miydi? Öyle değil mi? Peki benim mesela şöyle düşünün. H iki'm kaç e, moldü arkadaşlar? iki mol. Öyle değil mi? Oksijenim kaç moldü oluşan? bir mol değil miydi arkadaşlar? Değil mi? Mesela H iki O'yu biz ayırdığımızda tabii bu Hofmann için geçerli. Ne, ne oluyordu arkadaşlar? iki H iki gazı bir molde O iki gazı mı açığa çıkıyordu? Değil mi? Buydu gençler. Bakın anotta ne toplanıyordu? Anotta yükseltgenme oksijen gazı. Katotta ne toplanıyordu? Hidrojen gazı. Yani siz buradan bunu takip ettiğinizde önce bir oksijen ve hidrojenleri yazın. O zaman anotu takip ettiğimde şurası nedir? O iki. Peki gençler diğer kolunuz ne olacaktır? H iki olmayacak mıdır? E ben buradan takip ediyorum gençler. Bakın şu kısma geldim. Şu kısımda ne olacaktır yine? Şurası O iki olacak. Burası ne oldu? E, H iki mi oldu arkadaşlar? Öyle değil mi? Artı ve eksi kollarından gidiyorum. Sonra bunu takip ettiğimizde de arkadaşlar şu ne olacaktır? H iki artık seri bağlı, mesela seri bağlıydı. Şunu seri bağlı olarak e, yazdık. O iki H iki diye. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Paralel bağlı olduğu için alt alta geldiği için H ikiye şu ne olacaktır? O iki mi olacaktır gençler? Tamam mıyız? Şimdi toplamda altı V hacim kaplıyormuş. Oksijenin kapladığı hacim miktarı, yani mesela toplamda üç mol gazınız olsun ve bunu, ben buna üç mole altı V hacim kaplıyor desem bir mol iki V hacim kaplamaz mı gençler? O zaman sizin burada oksijeniniz kaç V hacim kaplayacaktır? iki V. Öyle değil mi? Hidrojen dört V kadar hacim kaplamayacak mıdır? Oksijen iki V, hidrojen dört V hacim kaplayacak. Oksijeniniz iki V, hidrojeniniz E, pardon özür diliyorum. Şurada bir hata yaptık. Şimdi seri bağlıysa altı V'ye altı V diyeceğiz. Öyle değil mi? Ama burada paralel görüyorum. O zaman burası ne olacak? Şurası üç V'ye üç V diyeceğiz. üç V ise eğer bu sefer ne olacak? bire üç gelecek. Yani bire iki gelecek. Yani şurası bir V'ye şurası iki V olacaktır. Aynı şekilde burası bir V'ye burası iki V olacaktır. Tamam mıyız arkadaşlar? Hemen şunları bir düzeltmesini yapalım. B ve E tüplerini soruyor bize. E, B'de ne oluşacak? Oksijen gazı var. O zaman bir V. B'de V kadar hacim toplanacakmış. E tüpüne baktım. E tüpünde de hidrojen gazı var. iki V H iki V kadar O iki toplanacaktır diyeceğiz gençler. Tamam mıdır? Bu sorumuz da böyle bir soruydu. Şimdi biz burada ne yaptık? Sulu, yani suyun elektrolizini gördük. Suyun elektrolizin, e, elektrolizinden sonra da sulu çözeltilerin elektrolizine bakalım arkadaşlar. Sulu çözelti demek ne demek? Yani içerisinde tuzların da bulunmuş olduğu değil mi? Başka maddelerin de bulunmuş olduğu maddelerin elektrolizinden bahsediyor. Sodyum klorür, potasyum nitrat, magnezyum bromür şeklinde örnekleri olan çözeltilerin elektrolizini ifade eder diyeceğiz. Sodyum artı klor iyonları, klor eksi iyonlarının yanında sudan gelen hidrojen ve O H iyonlarını da düşünmeliyiz diyeceğiz arkadaşlar. Asla ihmal etmiyorsunuz burada, tamam mıdır? Genel kurallarımız var ki genel kurallar bana göre, yani tabii ki hepimize göre arkadaşlar önemli kurallardır. Bunları e, öğrenirseniz ki çok çok basittir de gençler. Mesela anotta ve katotta diyeceğiz ki pasif element, pasif element önce açığa çıkar diyeceğiz. Hem anotta hem katotta. Sizin pasif bir elementiniz varsa, ki bizim pasif elementlerimiz neydi? Cumhur haksızca ağlayanların ağzını patlattı diyorduk değil mi? Cumhur haksızca ağlayanların ağzını patlattı. Bunlar bizim soy metallerimiz ya da yarı soy metallerimizdi. Sonra diyeceğiz ki arkadaşlar, aktif metaller açığa çıkmazlar diyorsunuz. Aktif metaller açığa çıkamazlar daha doğrusu. Bunların yerine katotta, katotta ilk önce hidrojen gazı, hidrojen gazı ne deriz? Açığa çıkar deriz. Tamam mıdır arkadaşlar? Hidrojen gazı açığa çıkar. Yani şöyle düşünün. Eğer sizin aktif metalleriniz varsa bir kabınızın içinde, ki o aktif metallerimiz neydi? Bizim bir A ve iki A grubu elementlerimiz de öyle değil mi arkadaşlar? İşte sodyum, potasyum, lityum, kalsiyum, magnezyum. Bunlar varsa bunlar çıkmıyorlarmış da katotta. Bunlar, bunların yerine ne çıkacakmış? Hidrojen gazı açığa çıkacakmış. Sonra ikinci öncülümüze bakıyoruz. Ee, bakalım. İlk önce hidrojen gazı. Katotta ilk önce hidrojen gazı açığa çıkar. Şuradan e, arkadaşlar şunun devamı var. Ve diyeceğiz ki eğer soy metal var, varsa, eğer soy metal varsa Soy metal varsa ilk önce soy metal açığa çıkar diyeceğiz. İlk önce soy metal açığa çıkar. Tamam mıyız gençler? Aktif metal ve hidrojen varsa önce hidrojen gazı açığa çıkacak. Ama hidrojen ve soy metal varsa soy metal daha da önce çıkacaktır. Tamam mıdır gençler? Flor eksi iyonu varsa yükseltgenemez diyeceğiz. Ki flor biliyorsunuz en elektronegatif elementimizde, yükseltgenmez. Yükseltgenmez. Onun yerine anotta ne açığa çıkacaktır? Oksijen gazı. Oksijen gazı oluşur diyeceğiz. Sulu çözeltilerde iyot, brom, klor iyonları varsa öncelikle bu iyonlar yükseltgenir diyeceğiz. Yükseltgenir. İyot iki, brom iki, klor iki gazları olarak açığa çıkar. Yani yükseltgenmek demek ne demek? Yani siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Mesela I eksiydi. Tamam mı? I iki mi olarak açığa çıkıyor? I iki olduğu için bunun katsayısına iki getirdim. iki iyot eksiden bu artık elementel halde sıfır, eksiden sıfıra yükseltgenmiş. Eğer iyot, brom, klor varsa ne oluyormuş? Önce bu iyonlarınız anotta yükseltgenecekmiş. Poliatomik iyonlar yükseltgenmez diyeceğiz arkadaşlar. Yükseltgenmez. Yükseltgenmez. N O üç, S O dört, P O dört, üç, eksi üç gibi, tamam mı? Yani sizin kökleriniz varsa yükseltgenmiyor. Bunların yerine yine ne açığa çıkacaktır? Oksijen gazı. Oksijen gazı elde edilir diyeceğiz gençler. Tamam mıdır? Bunları daha net bir şekilde şimdi soru çözerek öğrenelim. Birinci örneğimiz, on birinci daha doğrusu. Bir elektroliz kabında diyor magnezyum klorürü, potasyum bromür çözeltileri elektroliz ediliyor. Anotta ve katotta ilk önce açığa çıkan maddeler hangileridir demiş. Bak az önce kuralları gördük. Bir kere katotta gençler, katotta sizin eğer bir soy metaliniz varsa önce o açığa çıkacak, tamam mıdır? Bakıyorum ben magnezyumum var, potasyumum var. O zaman bunların ikisi de arkadaşlar ne olacaktır? Katotta çıkmayacaklar, tamam mı? O zaman bunun yerine ne çıkacaktı? H iki gazı mı açığa çıkacaktı? Yani katotta toplanan gaz ne olacaktır? Hidrojen gazı olacaktır. Anotta da arkadaşlar brom klor varsa anyon olarak, brom klor varsa ki var, klor ve brom var burada. Bunlardan biri yükseltgenecek ama hangisi yükseltgenecek? Hangisinin yükseltgenme eğilimi daha e, büyükse, ki brom daha aktifmiş klora göre, tamam mı? Elektron verme eğilimleri brom daha iyiymiş. O zaman bromu yükseltgeyeceğiz gençler. O zaman cevabımız ne oldu? Bursa oldu diyeceğiz. Kural basit arkadaşlar. Katotta eğer sizin soy metaliniz varsa soy metal çıkacak. Soy metal yoksa onun yerine hidrojen gazını açığa çıkarıyorsunuz. Tamam mı? Gerisini de zaten aktiflik sıralamasına göre anotta çıkacak olanı da belirleyeceksiniz. Bu kadar diyeceğiz gençler. on ikinci örneğimize bakalım. Yandaki sistemde sodyum klor ve potasyum klorün sulu çözeltileri elektroliz ediliyor. Buna göre artı ve eksi elektrotlarda hangi maddeler ilk toplanır demiş. Şimdi Ee, eksi elektro, elektrot ve artı elektrot mu diyor arkadaşlar. Elektroliz olayında bir yazalım. Eksi elektrot kutbu, kutbumuz hangisiydi? Katottu. Değil mi? Artı da neydi? Onu, anot değil miydi arkadaşlar? Yani hemen ben yazıyorum şuraya. Katot diye. Buraya da hemen yazdım. Anot diye. Katotta soy metaliniz varsa soy metal toplanıyor. Soy metal yoksa hidrojen gazı açığa çıkıyor arkadaşlar. Hemen hemen yazıyorum. Hidrojenlerimi yazdım. Katotta önce hidrojen gazı. O zaman A, B ve C gitti. Zaten aktif metalleriniz e, çıkamıyor arkadaşlar. İndirgenemez çünkü, tamam mı katotta? O zaman anotta olan nedir gençler? Anotta açığa çıkacak olan gazlar. Bakıyorum şimdi klor var arkadaşlar. O zaman ne açığa çıkacaktır? Anotta klor çıkacaktır, öyle değil mi? Cevabımız ne oldu? Denizli oldu diyeceğiz gençler. Umarım anlaşılmıştır. Bakın son kez tekrarlıyorum arkadaşlar bunu. Eğer herhangi bir soy metaliniz varsa Cumhur haksızca ağlayanların ağzını patlattı. Soy ya da yarı soy metal. Şunlar genelde olmayacaktır. Şunlardan herhangi biri varsa katotta bu çıkacak. Bu kadar. Tamam mı? Eğer e, bunlar yoksa bunların yerine katotta hidrojen gazı açığa çıkacak. Bu kadar arkadaşlar. Anotta da arkadaşlar iyot, brom, klor varsa hangisinin elektron verme eğilimi daha yüksekse onu anyonda çıkarıyorsunuz. Elektroliz olduğu için eksi katot kutup artı anot kutup. Umarım anlaşılmıştır gençler. Hemen on üçüncü örneğimize bir bakalım. Bize diyor ki gümüş nitratın sulu çözeltisi elektroliz edildiğinde katotta ilk önce hangi madde açığa çıkar? Bak katotta gümüş soy metal var. O zaman ne çıkacaktır? H iki gümüş vermiş. Ama biz e, bunu en başta söylemiştik arkadaşlar. Eğer ki soy metaliniz varsa katotta ilk önce o toplanacaktır. O zaman direkt A şıkkı diyeceksiniz gençler. Tamam mıdır? O zaman hemen altında, altındaki örneğimize bakalım. Gümüş nitrat tuzunun doymuş çözeltisi platin elektrotlarda elektroliz ediliyormuş. Tamam. Devreden sıfır virgül iki Faradaylık yük geçirildiğinde demiş. Ki burada ne yapacağız gençler? Ee, ne yapabiliriz? Şimdi gümüş mü toplanacak katotta, öyle değil mi? Hemen bir yazayım ben bunu. Gümüş nitrat. Nitratın yükü eksiydi. O zaman gümüş artı olarak mı alacağım? Gümüş artı diyorum, artı elektron. Gümüş katısı olacak. Ve devreden sıfır virgül iki Faradaylık yük geçiyormuş. E arkadaşlar ben artık öğrendim. bir mol elektron bir Faraday yük demekti. Öyle değil mi? sıfır virgül iki Faraday ise bu eğer sıfır nokta iki mol değil midir gençler? Öyle değil mi? sıfır virgül iki moldür. O zaman ben bu sıfır virgül iki mol elektronu getirdim. Elektronun altına yazıyorum sıfır virgül iki diye. Bak biri sıfır virgül iki geliyorsa biri sıfır virgül iki gelecektir. Yani sıfır virgül iki mol gümüş katısı birikecek katotta arkadaşlar. Diyor ki bize katotta yirmi bir nokta E, altı gram gümüş metali toplanır diyor. Gümüşün hemen ben miktarına baktım, yüz sekizmiş. Yani sizin bir mol gümüşünüz kaç grammış? yüz sekiz gram mıymış? E ben sıfır virgül iki mol buldum. sıfır virgül iki molünüz kaç gramdır diyeceksiniz. X'iniz de buradan sekiz kere iki on altı, sıfır, bir, iki kere bir, iki, bir virgül attım, yirmi bir nokta altı gram gümüş toplandı mı? Toplandı. Anotta normal koşullarda sıfır nokta elli altı gram oksijen gazı toplanır diyor. Arkadaşlar şimdi anotta hemen anotun e, tepkimesini yazacak olursak arkadaşlar ne olacaktır? Mesela şöyle <clears throat> anotta iki O iki, yani şöyle oluşacak oluş, e, olan gazınız oksijen gazı değil midir arkadaşlar? Ve iki elektrondur. Bunda ne dersiniz? iki O e, eksi mi dersiniz? Şöyle şu şekilde değil mi? Eğer siz bunu bu şekilde yazarsanız gençler, e, artı dört elektron diyelim şöyle, tamam mı? Bu olmadı. Şuraya güzelce yazayım. Anotta toplanan oksijen gazını yazıyorum. O iki artı dört elektron diyorum. Çünkü oksijenin yükü eksidir gençler, tamam mı? Bak iki kere iki eksi dört ya, dört elektron açığa çıkmış. Yani dört elektron ne olmuş? Yükseltgenmiş. Ve siz e, elektronunuzu ne bulmuştunuz? sıfır virgül iki mol mu bulmuştunuz? E, ben arkadaşlar getirdim sıfır, dördün altına sıfır virgül ikiyi yazdım. dörtten kaç kattır gençler sıfır virgül iki? sıfır nokta sıfır beş kat değil midir? Siz buradan sıfır nokta sıfır beş kat alıyorsanız oksijenden de sıfır nokta sıfır beş kat almayacak mısınız? sıfır nokta sıfır beş. Yani anotta toplanan oksijen gazınızın molü neymiş? sıfır nokta sıfır beş mol değil miymiş? bir mol elekt-, pardon bir mol gazınız normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyorsa sıfır nokta sıfır beş molünüz kaç litre hacim kaplar derseniz eğer x'iniz ne gelecektir gençler? Ne gelir? Hemen bir hesaplayacak olursak ne olacaktır arkadaşlar? Yanlış olacak, öyle değil mi? Yani şöyle düşünelim. beş kere dört yirmi, beş kere iki on on bir, on iki, beş kere iki on on bir. Gençler bakın bir iki, bir de burada bir iki üç, bir nokta on iki litre hacim kaplayacaktır. Hemen şöyle göstereyim. bir nokta on iki litre hacim kap toplanacak. O zaman bu yanlış oldu. Çözeltinin kütlesi değişmez diyor arkadaşlar. Şimdi çözeltinin kütlesi, toplam kütle korunuyordu hatırlıyorsanız. Bizim en baştan kütle korunumu yasamızda çözeltinin kütlesi değişecek mi? Değişmeyecek. O zaman bu doğru olacaktır. Cevabımız ne olacak? bir ve üç olacak dersiniz gençler. Hemen devam ediyorum.
Bakın çıkmış sorulara geçtik. Artık çıkmış sorularda iki bin on dokuz A Y T sorusu çok yakın bir soru arkadaşlar. Hemen geçen sene ne sormuşlar bir bakalım mı? Ne diyor bize? Yeterince magnezyum sülfat sulu çözeltisi beş amperlik bir akım kullanılarak dokuz nokta altmış beş saat elektroliz edildiğinde katotta kaç gram magnezyum metali birikir diyor. Her şey verilmiş size. Arkadaşlar bakın bir saatin üç bin altı yüz saniye olduğu bile verilmiş. E, işlem yapacağız sadece. Magnezyum sülfatı ne yapacağız gençler? Katotta toplanan magnezyum. iki elektron diyorum, magnezyum katısı mıdır? beş amperlik diyor. E bizim e, neydi? Q eşittir I çarpı T değil miydi arkadaşlar? Öyle değil mi? O zaman siz burada ne yapacaksınız? Şimdi e, bakalım dokuz nokta altmış beş saat, yani şöyle beş çarpı dokuz nokta altmış beş değil mi? Ve bunu ne yaparsınız? Şöyle demez misiniz? Q eşittir diyeceğim. Bir dakika. Şimdi gençler burada neydi? Q'nuz hemen tekrar bir bulalım. Bunu neyle çarpacaksınız? Bir de üç bin altı yüz ile mi çarpacaksınız? Ne verilmiş? bir saat üç bin altı yüz olarak verilmiş. O zaman sizin yükünüz ne gelir arkadaşlar buradan? Üçünü hepsini çarptığınızda yüz yetmiş üç bin yedi yüz mi gelecektir? yedi yüz kulomb gelecek. Öyle değil mi? Peki benim, ben biliyorum ki bir mol elektronum kaç kulomptu? doksan altı bin beş yüz kulomptu. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki yüz yetmiş üç bin yedi yüz kulomb kaç mol elektrondur dersek eğer x'iniz buradan ne gelecektir? bir nokta sekiz mol elektron mu gelecektir? Bulduğun elektron miktarını getirip ne yapacaksın? Elektronun altına yazıyorsun. bir nokta sekiz mol diye. Tamam mı? ikiye bir nokta sekiz geliyorsa magnezyumun mol sayısı ne olacaktır? bir olduğu için sıfır nokta dokuz mol mü olacaktır? Peki bir mol magnezyum arkadaşlar, bir mol magnezyum nedir? Kaç grammış? Bakın yirmi dört gramsa sıfır nokta dokuz mol kaç gramdır mı deriz? E, x'imiz buradan ne gelecektir arkadaşlar? Bakın x'imiz yirmi bir nokta altı gram gelir diyeceğiz gençler. Şurada sadece bir işlem fazlalığı var. Ama arkadaşlar A Y T kısmında ya da işte yani o kısımda süreniz daha uzun olduğu için bu işlemleri yapabilirsiniz gençler, tamam mı? Soru çok basit bir soru ama sadece biraz işlem kalabalığı var. Onu da çözersiniz diye ümit ediyoruz arkadaşlar. iki bin on sekiz A Y T sorusuna bakalım.
Şimdi şekildeki galvanik hücrede B katısının B K katsayısının kütlesi zamanla artıyormuş. Şunun kütlesi zamanla artıyormuş. O zaman siz buradan bak ne oluyordu? Artık galvanik hücresi, hücredesiniz. Yani senin kabın, senin bu kabın neymiş? Katotmuş. Çünkü katının kütlesi artıyor. E o zaman bu da anot. Öyle değil mi? Yani burada bir indirgenme, burada bir yükseltgenme mi gerçekleşecek? Anotta yükseltgenme gerçekleşiyordu. Ne diyor bize? Bu hücreyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? B katısı elektrodu katottur diyor. Doğru. Yani hemen ben buraya hatta yazacak olursam B artı artı elektron diyorum. B katısı mı diyeceğim? Hemen anotu da yazıyorum arkadaşlar. Şu katot kabı. Şuraya da anotu yazıyorum. A, A artı artı elektron mu diyeceğim? Net tepkimeyi de şuraya yazıyorum. B artı A katısı A artı B katısı. Ne oluyormuş? B katınız artıyormuş. Bak ürünler kısmında olduğuna göre o zaman sizin nedir arkadaşlar? Katotunuz B katısıdır. Hücre tepkimesi istemlidir diyor. Evet, galvanik hücreler istemlidir. A katısı elektrodundan dış devreye elektron verir demiş. Anottan katoda doğruydu bizim. Şöyle göstereyim. Anottan katoda doğruydu elektron yönümüz. Öyle değil mi? O zaman C şıkkımızda ne oldu? Doğru oldu. Hücre tepkimesi dengeye ulaştığında hücre potansiyeli sıfır olur diyor arkadaşlar. Hücre potansiyeliniz sıfır mı olacaktır? Ee, evet, değil mi? Doğru. A katısının olduğu yarı hücrede A artı iyonlarının derişimi azalır diyor. E ben baktım. Anot, yani A katısının olduğu hücre anot kabı değil mi? O zaman A artı iyonlarınız ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Burada E şıkkına ne demiş? Azalır demiş. O zaman bu yanlış oldu. Cevabınız ne oldu? E şıkkı oldu dersiniz. Gençler gördüğünüz gibi oldukça kolay yapılabilir sorular soruluyor. O zaman çözersiniz. Hemen devam ediyorum. Şöyle. Şimdi ben burada tepkimeyi vermiş size. Tamam mı? Bakırın ne olduğunu görüyorum. İndirgendiğini, kurşunun da yükseltgendiğini mi görüyorum? O zaman hemen yazıyorum anot ve katot diye. Anotta yükseltgenme gerçekleşiyordu. O zaman ne diyeceğim? Kurşun katısı, kurşun artı iki artı iki elektron mu diyeceğim? Katotta da indirgenme gerçekleşiyordu. Bakır artı iki artı iki elektron, bakır katısı mı çıkacak? Net tepkimemiz şu. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Bak bakırın iyon derişimini, kurşunun iyon derişimini size vermiş. Ve bize ne diyor? Ve arkadaşlar bakın bakırın indirgenmesini vermiş. Bakır indirgeniyor. Bunun E'si neymiş? E sıfırı sıfır nokta yüz yirmi altı ama eksi. Bunu da indirgenme şeklinde vermiş yine. E, pardon şunu yükseltgiyoruz. Kurşunu yükseltgedik. O zaman bu ne olacak? Artı olacak. İndirge, indirgedik bakırı da. Bu da ne olacak yine? Eksi olarak kalacak mı?
Evet, pardon, artı olarak yani sıfır nokta üç yüz otuz dört olarak kalacak. E sizin E sıfırınız ne oldu gençler? Bu ikisini topladığınızda ne gelecektir arkadaşlar? Hemen toplayalım. Ne olur? Ee, bakalım. Şöyle dört, altı, on, üç, beş, altı, üç, dört, sıfır nokta kırk altı mı geldi? Bak sıfır nokta kırk altı volt geldi diyeceğiz. Tamam mıdır? Şöyle yapalım. Şimdi siz E'nizi buldunuz. Arkadaşlar derişim farkı var. O zaman ben hangi formülü kullanıyordum? E pil eşittir diyordum E sıfır pil eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz bölü N çarpı logaritma anyonun derişimi bölü katyonun derişimi değil miydi gençler? E sizin buradaki anyonunuz ne arkadaşlar? Yükseltgenmeniz kurşun iyonu ve kurşunu sıfır nokta sıfır sıfır bir vermiş. Ben ona diyorum ki logaritma on üzeri eksi üç dedim. Katyonun derişimi ne? on üzeri eksi bir değil mi? on üzeri eksi bir dedim. Çarpı diyorum. N'iniz ne gençler? sıfır nokta sıfır elli dokuz bölü iki mi olacaktır? E piliniz ne? sıfır nokta kırk altı gelecektir, öyle değil mi? Bu eksi bir yukarıya artı olarak çıkacak. O zaman burası on üzeri eksi iki mi oldu arkadaşlar? Hemen şurayı bir on üzeri eksi iki diye yazdım. E gençler şimdi logaritma on üzeri eksi iki eksi iki olarak gelecek. Şöyle eksi iki. Bu ikiler birbirini götürdü. Öndeki eksi iki eksi iki çarpı ne olacaktır? Eksi ikiden mi? sıfır nokta kırk altı artı ne olacak arkadaşlar? sıfır nokta sıfır elli dokuz mu olacaktır? Öyle değil mi? Peki biz sıfır nokta kırk altı ile sıfır nokta sıfır elli dokuzu toplarsak dokuz, altı, on bir, dört, beş, sıfır nokta beş yüz on dokuz mu gelecektir? E cevabımız ne geldi gençler? A şıkkı geldi diyeceğiz. Hemen artık son sorumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep aynı standart sorular. Aslında daha fazla soru çözmüşüz ama e, çok da artık uzatmak istemiyoruz. Bir galvanik hücre tepkimesi ve standart hücre potansiyeli verilmiş. Tepkime şu. E hücrede neymiş? sıfır nokta sıfır, e, sıfır nokta doksanmış. Buna göre kurşunun indirgenmesini vermiş. İndirgenme yarı tepkimesinin standart potansiyeli kaç volttur diyor. Ayrıca bize bir de neyi vermiş? Demirin yükseltgenmesini vermiş. Pardon, demirin indirgenmesini vermiş. Şimdi bize şunun neyini soruyor? Voltunu mu soruyor arkadaşlar? Toplam tepkime tamam. Kurşun ne oluyor? İndirgeniyor. O zaman ben şunu yapıyorum. E, kurşunun indirgenmesi için bunu ters çeviriyorum. Yani birinci te- net tepkimeyi ters çeviriyorum. O zaman deriz ki arkadaşlar hemen şuraya Şöyle şu birinci tepkimeyi ters çevirdim. P B artı iki artı iki F E, demir artı iki. Şu şekilde. Sonra şurayı yazıyorum. P B katısı artı iki F E artı iki. Birinci tepkime tamam ve E sıfırını ne vermiş bize? sıfır nokta doksan vermiş ama ne yazdım? Ters çevirdiğim için eksi sıfır nokta dokuz diye yazdım. Tamam mıdır? Çünkü ben kurşunun indirgenmesini elde etmeye çalışıyorum. Sonra demirin de bana neyini vermiş? İndirgenmesini mi vermiş? Ben burada demiri ne yaptım? Ee, yanlış yazmadım öyle değil mi? Ee, yanlış yazdım muhtemelen. Demirin yükselt, yani bunu da ters çeviriyorum arkadaşlar. Ne olacaktır? Demir artı iki şöyle demir artı üç artı elektron. O zaman şurası ne olacaktır? Bunda eksi sıfır nokta yetmiş yedi olmayacak mıdır gençler? Öyle değil mi? E siz bunları topladığınızda, şimdi burayı topladığınızda arkadaşlar, kurşun indirgendi, demir yükseltgendi. Şurası iki F artı üç olacak. Ee, bakayım. Şurası artı üç. Bu aynen kalacak o zaman. Şurası artı üç olarak kalacak. Şurası artı iki. Artı elektron. Yani şu tepkinin, tepkimeniz aynen kalıyor gençler. sıfır nokta yetmiş yedi diye. Tamam, ben burada sadece bir hata yapmışım. İkisine de artı iki yazmışım. Burası ne olacak? Tamam. Şimdi düzelttik. E gençler geriye ne kaldı? Kurşun artı iki. Değil mi? Ve kurşun katısı mı kaldı? Buradan nasıl eksi sıfır nokta dokuz, eksi sıfır nokta yetmiş yediden ne gelecektir? Gençler şıkları da yazmamışız. E, ama ne olacaktır? iki bin on yedi L Y S eksi sıfır nokta on üç gelir deriz arkadaşlar. Tamamdır. Gençler dersimizin burada sonuna geldik. Elektroliz, pardon, elektrokimya konusunu tamamen bitirdik. Ee, anlamadığınız yerlere tekrar izlemeye çalışıyorsunuz ve bu konunun bütün sorularını çözmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkmış sorular çok çok zor değil. Hatta e, bazen bizim dilimiz burada dönmüş olabilir. Yani dönmemiş olabilir daha doğrusu. Ama sizin anladığınızı tahmin ediyorum ben. Mantığını anlamanız çok önemli gençler. Bol bol soru çözerek bütün konuları halledebilirsiniz. Ee, umarım başarılı olursunuz. Kendinize çok dikkat edin. Organik kimyaya girişte bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.